Ya.
Emre!
Kayıtta kayıtta. Kamerayı çekiyor. Ses.
Efendim mutlu sabahlar diliyoruz. T R T Haber ekranlarında hava tahminleriyle karşınızdayız. Haftayı noktalıyoruz artık. Bu hafta yurdumuzda sıcaklıklar e, mevsim normalleri üzerinde seyretti ki halen daha mevsim normalleri üzerinde değerlerde e, devam edeceğiz. E, önümüzdeki haftaya başladığımızda da yine sıcaklıkların yüksek seyredeceğini söyleyebiliriz ki hafta sonuna geldiğimizde yurdumuzun güney kesimlerinde hem Akdeniz'de hem Güneydoğu Anadolu bölgesinde sıcaklıklar daha da artacak.
T T F M Radyo. Hoparlör. Tı tı tı. Tı tı. Tı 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 tı.
E, bu Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün hazırladığı en yüksek sıcaklık tahminine göre renklendirdiği haritamıza baktığımızda koyu alanlar oldukça kısıtlı alanlarda kalmış durumda. Şanlıurfa çevreleri, Batman, Şırnak, Gaziantep'te görüyoruz ancak hafta sonu dediğimiz gibi bu alan daha da artacak. Kuzey kesimlerde özellikle daha çok sarı alanları görmeye başladık.
Aga yapma şunu.
Yer yer e, yeşil renkleri de görüyoruz. O, örneğin Gümüşhane'de, Ordu'da e, yeşil alanlar on on beş dereceye kadar düştüğünü gösteriyor sıcaklıkların. Karadeniz bölgesinde yağışlar etkili. Ee, önümüzdeki günlerde de hafta sonu da e, yağışlar kuzeydoğu kesimlerde etkili olacak. Bu yağışlarla birlikte sıcaklıklar bir miktar geri çekilmişti zaten. E, bunun etkisiyle birlikte bu alanlar daha açık renklerde e, seyrediyor. Dediğimiz gibi önümüzdeki günlerde güney kesimlerde e, sıcaklıkların daha da artmasını bekliyoruz.
Aga atma, telefonu karıştırıyor.
Yağışların da hafta başın itibariyle yurdumuzdan çekileceğini tahmin ediyoruz. Peki bugünün en sıcak illeri hangileri? Gelin buna bakalım. Ee, ilk olarak Aydın kırk bir derece, Batman'da yine sıcaklık bugün kırk bir dereceyi görüyor. Adıyaman'da, Diyarbakır ve Gaziantep'te ise bugünün en yüksek sıcaklık, beklenen en yüksek sıcaklık değeri kırk derece olarak yansıyacak yine termometrelere. Yağışlardan bahsettik. Marmara bölgesinde yağışlar etkiliydi ki İstanbul, Kocaeli, Sakarya çevrelerinde yine Marmara'nın kuzey ve doğu kesimlerinde biz yağışları görüyoruz.
Yağmur. S A B C D D Cevat.
Karadeniz'e baktığımızda Batı Karadeniz'in iç kesimleri, Orta ve Doğu Karadeniz'de Amasya, Çorum hariç yine yağışlar etkili.
Cevat A B C D B V H I I I C C D M
Kuzeydoğu kesimlerde, Doğu Anadolu bölgesinin kuzey kesimlerinde Erzurum, Erzincan çevreleri, Kars, Ardahan'da yine bugün yağışlar Eskişehir ve Çankırı'da da sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış şeklinde etkili.
A D T T T T This live
Diğer yerler az bulutlu ve açık olacak. Hafta sonuna da değinelim. Hafta sonu Doğu Karadeniz'de yağışlar etkili ki hem bugün hem hafta sonu Doğu Karadeniz'deki yağışlar yer yer kuvvetli olacak.
Zero eight F M worldwide ama W I H L
Bugün için Trabzon ve Rize'nin iç kesimleri ve Artvin'in batısındaki yağışların kuvvetli olmasını bekliyoruz. Yine hafta sonunda bu kuvvetli yağışlar etkili olmaya devam edecek.
O
Kuvvetli rüzgarlardan bahsettik. Marmara'da, Kuzey Ege'de kuvvetli rüzgarlar iki gün boyunca etkisini devam ettirecek. İç Anadolu'nun Doğu kesimleri ve Doğu Anadolu'nun batı kesimlerinde de yine kuvvetli rüzgarın etkisini görebiliriz. Peki bugünün sıcaklıkları illerde nasıl şekilleniyor? Marmara bölgesi bugün parçalı bulutlu. İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Tekirdağ, Edirne, Kırklareli ve Yalova gök gürültülü sağanak yağışlı.
Başlasın.
İstanbul'da yağışla birlikte otuz iki derece olarak ölçülüyor sıcaklık. Tekirdağ bakalım bugün otuz dereceyi görüyor. Tekirdağ yine yağışla birlikte. Bilecik'te ise bugün otuz bir derece olarak yansıyor termometrelere sıcaklık değeri. Ege bölgesi az bulutlu ve sıcak yine. Aydın'da kırk bir derece, Denizli'de otuz dokuz dereceyken Kütahya'da bugün otuz bir derece termometrelere yansıyan değer. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu ve sıcak olacak. Adana'da otuz yedi, Kahramanmaraş'ta kırk derece olarak yansıyor. Burdur'da otuz altı derece bugünün sıcaklık değeri. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Ankara'da bugün otuz dört dereceyi görüyoruz. Hafta sonunda sıcaklıklarda önemli bir değişiklik beklemiyoruz başkentte. Yozgat'ta bugün otuz derece olarak ölçülüyor. Nevşehir otuz bir dereceyken Karaman'da otuz üç derece bugünün en yüksek sıcaklık değeri. Karadeniz bölgesi gök gürültülü sağanak yağışı, Çorum ve Bartın parçalı bulutlu, bu iller yağış almıyor. Samsun yağışla birlikte otuz iki dereceyi görüyor bugün.
Evet.
Rize'de bakalım sıcaklık nasıl ki kuvvetli yağışın etkili olacağı yerlerden otuz derece olarak tahmin ediliyor.
Tamam, linkini geleceğim şimdi. Tamam.
Amasya'da termometreler otuz iki dereceyi gösterirken devam edelim.
Evet.
Gümüşhane'de yirmi dokuz derece olarak yansıyor. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu ve sıcak. Kars, Erzincan ve Ardahan gök gürültülü sağanak yağışlı. Malatya otuz yedi dereceyi görüyor bugün. E, Muş'ta otuz altı derece, Kars'ta yağışla birlikte otuz dört dereceyken Ardahan'da yine yağış etkili ve otuz derece olarak yansıyor. Güneydoğu Anadolu bölgesi az bulutlu ve sıcak olacak. Diyarbakır'da, Şanlıurfa'da, Gaziantep'te ve Adıyaman'da kırk derece olarak ölçülüyor sıcaklık. Siirt'te ise otuz dokuz derece olarak